Beyyine Suresi. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Beyyine yani apaçık bir elçi kendilerine gelinceye kadar kitap ehlinden ve müşriklerden bazı nankörler küfürden ayrılacak değillerdi. O, Allah tarafından gönderilen ve tertemiz sahifeleri tilavet eden, yani okuyup aktaran bir elçidir. O sahifelerde doğru hükümler vardır. Kendilerine kitap verilenler ancak beyyine, yani apaçık bir elçi kendilerine geldikten sonra ayrılığa düşmüşlerdi. Oysa dini yalnız ona özgü kılarak Hanifler yani Allah'ı birleyenler olarak Allah'a kulluk etmeleri, namazı kılmaları ve zekat vermeleri kendilerine özellikle emredilmişti. İşte sağlam din budur. Şüphesiz ki kitap ehlinden ve müşriklerden bazı nankörler içinde ebedi kalacakları cehennem ateşinde olacaklardır. İşte onlar yaratılmışların en kötüleridir. Şüphesiz ki iman edip iyi işler yapanlara gelince işte onlar ise yaratılmışların en iyileridir. Rableri katındaki karşılıkları altlarından ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları durmaya değer cennetlerdir. Allah kendilerinden razı, onlar da ondan memnun olmuşlardır. Bu müjdeler Rabbine saygı duyanlar içindir.